Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle size tavsiye ettiğim oyunları gösteriyorum. Go Pogo en sevdiğim oyunlardan bir karakterler var tabi paralı. Ben çok severim bu oyunu. İşte böyle gerizekalıca çarpmayın benim gibi. İyi oynayın. Hop. Ananı hop böyle böyle gidiyorsunuz. Şimdi sizinle bir tanesini bitireceğim. Şöyle bir tanesini bitirelim sizlerle. Siz de görün. Bok ettim. Ya hemen bitiremeden diğerlerine geçelim. Şu oyunu çok seviyorum ama ismini veremeyeceğim.
Şurada görebilirsiniz, bir dakika.
Bir hayvan var. Bu. Adımı Namık yapmıştım.
Pixel yazarsanız bulabilirsiniz belki.
Belki ama yani.
Hepsinin parası bu kadar. Bu
Hile değil. Hepsini ben aldım. Kelebek.
Hayvanlar burada.
Hayvanlarla oynayalım sizinle. Gerizekalı köpek. Tamam, ben bir şey demedim. Sen kimsin lan?
Minecraft'a benziyor.
Minecraft gibi zaten. Ben de Minecraft. Minecraft. Zaldır. Saldır.
Multiplayer bu arada.
Sanırım multiplayer, çok emin değilim.
Multiplayer.
Ben de emin değilim.
Çünkü başka oyuncular da var.
Aynen, multiplayer de olabilir.
Pixel Moon multiplayer yazarsanız bulabilirsiniz. Belki ama.
Hiç denemedin ki salak.
Bir de biraz karanlık yerde çekiyoruz. O zaman ışıklı yerde çekince telefon ekran gözükmüyor.
Lan ne yapıyorsun lan sen orada bozo? Var ya, yengece bozuka sıkıyorum, bir şey olmuyor. Ya geri zekalı. Seni bir yere savaştıracağım. Saldır. Hop şunu şöyle.
Böyle bir oyun.
Ölmüyor.
En son herkesin bildiği bir oyun.
Troll. Bunu zaten bulursunuz. Troll yazarsınız. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım. Ama benim en sevdiğim oyunlardan biri Go Pogo. Vereceğim.
Hı anan.